Sana yaptıklarını unuttuğunu sandılar. Güçsüz kaldığını, vazgeçtiğine, yıkıldığını düşündüler. Ama senin hikayen burada bitmedi. Eğer gerçekten intikam istiyorsan susarak değil, yükselerek o intikamı alacaksın. Eğer intikam peşindeysen, hala eksini düşünüyorsan ya da ne bileyim bu eski bir arkadaş bile olabilir. Bu videoyu mutlaka izlemen gerekiyor. Merhaba, benim adım Aynaz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burası cesur, çalışkan, kendini ve hayatını değiştirmeye hazır olan insanların kanalı. Kısacası kişisel ve profesyonel gelişiminize yardımcı olabilecek bir kanal. Bize katılmak istiyorsan abone olmayı hiç unutma ve tabii ki Instagram hesabımda var. Orada daha çok biz bizeyiz. Orada konuşmak, tanışmak daha rahat olduğu için orayı takip etmeyi hiç unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Biliyor musun? En büyük intikam ve en büyük zafer onların hayranlıkla izleyeceği bir yıldız gibi parlamak aslında. Ama asıl mesele o an geldiğinde onların ne düşündüğünü umursamayacak kadar kendi gücünde ve yolunda olmak. Şimdi uzun süreli ilişkiler birazcık farklı oluyor. Çünkü ayrıldıktan sonra ondan önce hayatım nasıldı, nasıl yaşıyordum, nasıl bir rutinim vardı diye insan düşünüyor. Hani çoğu şeyleri kendin hakkında unutuyorsun. Çünkü bir zaman sonra özellikle kızlar partnerleri için yaşıyorlarmış gibi bir rutinleri, yaşam tarzları oluyor aslında. Ve bu çok yanlış. Yani şöyle söyleyeyim, önceki ilişkilerinde hatalar, yanlışlar yapmış olabilirsin ama lütfen, lütfen sonraki ilişkine o hatalardan, o yanlışlardan öğrenmeden girme. Sonraki ilişkiye girme ya tanışma. Hani ayrıldıktan sonra hani ben intikam alacağım diye yeni birisiyle tanıştım falan filan moduna girme asla. İnsanları yara bandı gibi kullanmayın. Ve tabii ki duygusal olarak ya da en kötüsü maddi olarak birisine bağlanmak. Şöyle başlamak istiyorum. En büyük intikam ne biliyor musun? Artık sen onun hayatında değilsin ya. Bu en büyük intikam. Çünkü onun hayatından çıktığından sonra enerjini de onun hayatından çekiyorsun. Varlığını onun hayatından çekiyorsun. Ve bir süre için o yokluk hissi hissedebilir aslında. Ve ayrıldıktan sonra bilmen gereken şöyle bir şey var. Sen artık onunla ilişkiyi bitiriyorsun ya, bunun da farkında olman gerekiyor. Hani ben onun hayatından çıktım, enerjimi de onun hayatından çekiyorum. Onun için senin olmaman onun hayatında en büyük intikam zaten. Yani hayatında birileri seni üzdü, hayal kırıklığına uğrattı ya da belki de hak ettiğin değeri sana vermedi. Belki bir ex, belki de bir arkadaş ya da belki de hayatın kendisi sana haksızlık yaptı. O anlarda içinden bir ses yükseliyor. Diyorsun ki bunu onlara ödeteceğim. Ama dur, Çünkü gerçek intikam başkalarına zarar vermek değil ya da başkalarının hayatına müdahale etmek değil. Gerçek intikam senin kendi hikayeni baştan yazman. Kendi gücünü bulman ve öyle bir versiyona dönüşmen ki seni kıranlar bir gün dönüp baktığında vay be ben neyi kaybettim desin. Ama daha önemlisi sen onların ne düşündüğünü önemsemeyecek kadar kendi yolunda olman. Onun için adım bir, öfkeyi yakıta çevir. Şu an hissettiğin o öfke, kırgınlık ya da hayal kırıklığı, bunlar kötü duygular gibi görünebilir ama aslında inanılmaz bir enerji kaynağı. Öfkeni başkalarına duygusal veya her şekilde zarar vermek yerine kendi gelişimin için bir yakıt gibi düşün ve öyle kullan. Spor salonunda ağırlık kaldırırken, projeyi bitirirken ya da yeni bir beceri öğrenirken o duyguları kanalize et. Her damla öfke seni bir adım daha ileriye taşıyacak. Ama bunu onlara göstermek için değil, kendimiz için yapıyoruz. O enerjiyi kendi yolunda kullan. Bu enerjiyi onlara kullanamazsın. Öfke olsa bile, kötü bir duygu olsa bile, kötü bir enerji olsa bile. Çünkü değmez. Yani onlara bu negatif duygular bile fazla. Adım iki, kendine yatırım yap. İntikam almak istiyorsan yatırım en büyük intikamdır. Yani kendine yatırım aslında. Kendini geliştirmek sadece fiziksel görünümünle e, ilgili değil bu arada. Zihinsel, duygusal ve hatta e, finansal olarak bile gelişebilirsin. Fiziksel gelişimin için tabii ki klişe olarak <laughs> spordan başlayacağım. Sağlıklı beslenmek, mesela şekeri bırakabilirsin. Kendine iyi bakarsan hem enerji artar hem de özgüvenin tavan yapar. Ve eğer kendine iyi bakarsan, yatırım yaparsan herkesin hayatına girmesine izin vermezsin. Çünkü hani diyorsun ki ben sporumu yapıyorum, iyi, bes- iyi besleniyorum, şu beceriyi öğreniyorum, iki tane yeni dil öğreniyorum, okulumda en iyiyim ya da işimde en iyiyim. Çok güzel bir lifestyle'ım var, yani hayat şey, yaşam tarzım var ve bunun bozulmasına izin veremem. Her yoldan geçeni hayatımın içine sokamam. Buna izin veremem. Bunların hepsinden vazgeçmek ya da bir kenara koymak birisi için değmez gerçekten. Zihinsel gelişimin içinde yeni bir şeyler öğrenebilirsin. Bir dil, bir beceri, her şey. Bunları e, yani hayatında kullanabileceğin bir beceri olsun ya da bir dil olsun. Mesela diyorsun ki biz Almanya'ya çok gelip gidiyoruz, Almanca öğrenmem gerekiyor. Öğren, ne olacak ki, hani ne güzel. Enstrüman olabilir, bir yazılım olabilir, bir kitap yazmak olabilir, her şey.
Her yeni bilgi seni daha donanımlı ve özgüvenli biri yapar. Bilgi güçtür. Bunu her zaman bilin. Duygusal gelişim, kendini tanımak için zaman ayır. Biz partnerli, partnerlerimizi tanımak için falan, sevdiklerimizi tanımak için gerçekten hani çaba sarf ediyoruz, zaman ayırıyoruz bunun için. Ama hiçbir zaman kendimizi tanımak için, duygularımızı tanımak için, işte farklı durumlarda reaksiyonlarımızı tanımak için bir çaba sarf etmiyoruz. Onun için meditasyon yapabilirsin, günlük tutabilirsin. İşte böyle olursa ben nasıl bir reaksiyon verebilirim, bunları yazabilirsin. Kendini daha fazla tanıman için. İşte bu sorular Pinterest'te daha çok var. Eğer isterseniz kendini tanıman için bazı sorular var. Hani oturuyorsun günlüğünde cevaplıyorsun onları. Ee, yazın bana, paylaşırım mutlaka. Yani size yardımcı olacak şeylerden bir tanesi terapi bile olabilir. Geçmişinle barışmak, yaşadığın acıları öncelikle anlaman gerekiyor. Neden öyle yaptın? Yani öyle bir reaksiyon verdin ya da bir travma haline geldi. Onları önce tanıman, anlaman gerekiyor. Sonra çözüm onlara bulabilirsin. Çözebilirsin içinde, kendinle. Ve bunların hepsi o travmadan, geçmişinden kaçmamakla başlar. Finansal gelişim, kendi paranı kazanmanın, kendi ayaklarının üstünde durmanın verdiği özgürlük gibisi yok. Üçüncü adımımız, geçmişi bırak ama dersini de al. Eksini ya da seni üzenleri düşünmekten vazgeçmek biliyorum kolay bir şey değil. Ama her anını onlara kızarak ya da onlara bir şeyleri kanıtlamaya çalışarak geçirirsen hala onların kontrolü altındasın demektir. Gerçek özgürlük onların senin zihninde kapladığı alanı boşaltmaktır. Böyle silip temizlemektir. Onları affetmek zorunda değilsin. Onlara takılı kalmak da zorunda değilsin. Yaşadıklarından ders çıkar. Neyi yanlış yaptım? Nerede daha iyi sınırlar koyabilirdim? Neyi farklı yapabilirdim? Ve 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 bunun gibi sorular. Bu dersler seni daha sonraki chapter'da daha güçlü kılacak. Ders almadan sonraki chapter'a geçmiyorsunuz. Çünkü eğer ders almadan sonraki chapter'a geçersen, sonraki chapter'da da aynı şeyleri yaşayacaksın. Aynı döngüde olacaksın. Yeni şeyler keşfedebilmen için, yeni şeyler öğrenebilmen için yaşadıklarından ders alacaksın ki onları yine tekrar etmeyesin ve inanamayacaksın ama yeni başlangıçlarında onları artık yaşamayacaksın. Yani o döngü yine olmayacak hayatında. Biz hayatımızda çoğu şeyleri öğrenmek için yaşıyoruz, değil mi? Ve sen öğrenmeden Allah diyor ki, aa öğrenmedin mi? Tamam, bir daha, bir daha. Arkadaşlar bir daha, tamam. Diyorsun ki ben ilişkilerimde çok fedakar birisiyim.
Ve hep o fedakarlığından ilişkilerde darbe yiyorsun. Yani senin fedakarlığın her ilişkinde bunu tekrar ettikçe sana zarar veriyor. Ve her zaman da sen bunu söylüyorsun. Hani çok fedakar bir insanım, bunun için işte böyle oldu, şöyle oldu, bana bunu yaptı, beni kullandı falan filan. E olma. Fedakar olmak zorunda mısın? Fedakar olmak güzel ama bu eğer bir seviyeden fazlaysa toksik. Adım dört. Kendi hikayeni yaz. Hayat bir filmse sen de başrolüsün. Başkalarının senaryosunda figüran olmaya çalışma. Kendi hedeflerini belirle. Hayalindeki kariyer, hayalindeki sen kim? Yaşam tarzı, ilişkiler, mesela diyorum. Hayalindeki Fatma, en iyi, hayalindeki olan en iyi Fatma nasıl birisi? İlişkileri nasıl oluyor? İş kariyeri nasıl? Okulda nasıl, ne yaptı? Nasıl e, ilerliyor? Dersleri nasıl? Ailesiyle, arkadaşlarıyla nasıl bir ilişkisi var? Ve, ve, ve bunun gibi şeyler. Hayalindeki Fatma şu anda çıktığın Mehmet'le çıkar mıydı? Sana saygısızlık eden Mehmet'le, seni görmeyen, sevmeyen, saygı duymayan Mehmet'le çıkar mıydı o hayalindeki Fatma? Bunu bir otur düşün. Yani biliyorum, anlıyorum. Hayatımızda bazı anlar oluyor. Yani bazı dönemler oluyor. Böyle gözünün yanıyla bakmayacağın insanlara bir fırsat veriyorsun. O olduğun durumdan dolayı. Hani duygusal olarak mesela kötü bir dönemdesin. Ya da ne bileyim eski ilişkiden move on yapmak istiyorsun. Sonraki ilişkiye geçmek istiyorsun. İşte böyle bakmayacağın bir insana fırsat veriyorsun falan filan. Bunları anlıyorum ama sonunda işte böyle insanlar bize zarar veriyor. O hayalindeki sen olman için küçük adımlarla başlayabilirsin. Mesela her gün on dakika bir şeyler öğrenmek için ayırırsan bir yıl sonra bambaşka bir insan olabilirsin. Tabii ki o öğrendiklerini hayatında kullanırsan. Her küçük çaba seni o intikam anına yaklaştırır. Ama bu intikam başkalarını ezerek değil, kendi potansiyelini açığa çıkararak olacak. Girl. Beşinci adım, sabır ve disiplin. Dönüşüm bir gecede olmaz. Kendine gelmek bir maraton. Hele ki yeni, yani eski bir ilişkiden sonra. Disiplinli ol, her gün kendine küçük bir söz ver ve tut. Mesela bugün yirmi dakika yürüyüş yapacağım. Ya da bu akşam bir makale okuyacağım. Bu küçük zaferler özgüvenini inşa eder. Sabırlı olman gerekiyor çünkü en güzel değişimler zaman alıyor. Altıncı adım, kendini sev ve kutla. Kendine değer vermeyi öğren. Aynaya bak ve ben buna değiyorum de. Kendine değer vermediğin için belki de o ilişkide kaldın. O insanla tanışmaya karar verdin. Ya da o insanın içindeki kötülüğü tanıdıktan, bildikten sonra bile devam ettin.
Çünkü kendine değer vermedin, saygı duymadın. O insanın içindeki hayvanı gördün. Arkadaşların, ailen gördü, herkes gördü ama görmezden geldin. Neden acaba? Kendine yeterince değer verseydin, yeterince sevseydin, saygı duysaydın, o insana selam bile vermezdin. Her küçük başarını bundan sonra kutlayacaksın. Bir sınavı geçtin mi? Harika, kutla. Kek al, kek yap, arkadaşlarını dışarıya çık. Ne istersen. O adamın yapmadıklarını kendine yap. Hani bir aşkı bekliyorsun ya birisinden. O aşkı kendine önce vereceksin. Hani ben bir sınavı geçtiğimde bana mesela birisi kek pişirsin diyorsun, kek yapsın diyorsun. O keki kendin kendine yapacaksın. Öyle başla. Beni böyle sevsinler diyorsun. Kendini öyle sev ve seni de öyle sevmeye başlayacaklar. Seni kendin için sevmeye başlayacaklar. Çünkü sen kendini çok seviyorsun, değer veriyorsun, saygı duyuyorsun. Üç tane S S'imiz var bizim zaten. Beni bilenler <laughs> bilir. Saygı, sevgi, sınırlar. Bu üç tane olduktan sonra muhteşem bir hayat. Muhteşem yani gerçekten. Gerçek intikam mutlu olmaktır. Gerçek intikam, hani mutlu olmak derken seni mutlu eden şeyleri bulacaksın. Ayrıldıktan hemen sonra ben mutluyum, onu göstermek için eksine falan, e, klaba gitmek falan filan, takmıyorum abi falan, öyle değil. Çünkü klaba gitmek seni mutlu etmeyebilir. Tersine doğa seni mutlu edebilir. Arkadaşlarınla vakit, vakit geçirmek, hayvanlarla vakit geçirmek. Çünkü e, bazen bazı insanlar e, bizi insanlara doğ- doğuruyor, Do- doy- doyuruyor. Doğurmak değil, doyuruyor. Doyuyorsun insanlardan. Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Diyorsun ki hani burama kadar geldi. Artık insan hayatımda istemiyorum. E, işte bir köpek, kedi falanla ilgilenmeye başlıyorsun. Onları seviyorsun, onların sevgisi falan filan. Çok iyi geliyor insana. Onun için mutlu olduğun, seni mutlu yapan şeyleri bulacaksın kendi hayatında. Eğer neler seni mutlu ediyor bilmiyorsan bile önemli değil. Yarından başla. Bisikletin varsa bisikletinle dışarıya çık. İşte bisikletinle doğaya gidebilirsin, parkınıza gidebilirsin. Arkadaşlarınla bisiklet turu yapabilirsiniz. Eğer bisiklet seviyorsan ya da yemek yapmak olabilir. Bu sana kalmış bir şey. Yani seni üzenlere hayat bile olsa güzel bir cevap ne biliyor musun? Başarılı ve özgüvenli bir insan olman. Öyle bir hayat kur ki bir gün geriye dönüp baktığında iyi ki o acıları yaşadım. Çünkü beni bugünkü olduğum versiyonuma getirdi diyeceksin. Senin mutluluğun, senin başarın, senin parıltın işte bu. En büyük intikam. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Nasıl move on ettiniz falan bize de öğretin, bize de yazın. Ben de birazcık bu konuda sorun yaşadım <laughs> çünkü. Zorlu bir dönemden geçtim.
Bunu da anlatabilirim bu arada eğer isterseniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.